Aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyuruyor ki: İkra'ul Kur'an fe innehu ye'ti yevmel kıyameti şefi'an li ashabi. Kur'an okuyun. Çünkü Kur'an kıyamet günü Kur'an ehline, Kur'an'ı sahiplenenlere şefaatçi olacaktır. Hadis-i şeriflerde Kur'an okuyan, Kur'an tilavet eden, Kur'an'ı sahiplenen kelimeleri geçiyor. Kur'an'ı okuyan, anlayan, yaşayan, uygulayan kimse. İkra'ul Kur'an, Kur'an okuyun. Fe innehu ye'ti yevmel kıyameti şefi'an li ashabihi. Ashabına, Kur'an'ı önceleyenlere, Kur'an-ı Kerim'i okuyan, ezberleyen, yaşayan ve uygulayanlara Allah, Resulullah şefaat edecektir. Kur'an kurslarında ilk ezberlenen hadis-i şerifi hepiniz bilirsiniz. Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretenlerdir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: اَلَّذ۪ي لَيْسَ ف۪ي جَوْفِهِ شَيْءٌ مِنَ الْقُرْآنِ كَالْبَيْتِ الْخَرِبِ. Kalbinde, gönlünde Kur'an'dan hiçbir şey bulunmayan kimse harabe ev gibidir. Yıkıntı ev gibidir. Kur'an-ı Kerim'i okuyan ve ezberleyenler. اَلَّذ۪ي يَقْرَأُ الْقُرْآنَ وَهُوَ مَاهِرٌ بِهِ مَعَ السَّفَرَةِ الْكِرَامِ الْبَرَرَةِ. Kur'an'ı okuyan ama maharetiyle okuyan, tecvidiyle, talimiyle, makarici hurufuyla okuyan kimse. Ve huve mahirun bihi. Yetenekli, kabiliyetli, maharetle okuyan kimse Allah'ın en seçkin, en değerli elçi melekleriyle beraber. Elçi melekler Cebrail, Mikail, İsrafil gibi elçi meleklerle beraberdir. وَالَّذ۪ي يَقْرَأُ الْقُرْآنَ وَهُوَ يَتَتَعْتَهُ بِهِ فَهُوَ مَا فَلَهُ بِهِ اَجْرَانِ. Kur'an'ı okuyan وَالَّذ۪ي يَقْرَأُ الْقُرْآنَ وَهُوَ شَاكٌّ عَلَيْهِ يَتَتَعْتَهُ بِهِ فَلَهُ بِهِ اَجْرَانِ. Kur'an'ı okuyan, okuması kendisine zor gelen, dili sürçen kimseye çift sevap vardır. Bir okuduğu için, bir de zorlandığı için.